Oldies but goldies zamanı. altmış beş yaş üstü e, kronik sağlık problemi olan herkesin evlerinde kalmasını önemli rica ediyoruz. Ve siz evinizde dururken uygulayabileceğiniz etkili ve güvenli egzersiz serilerini sizler için hazırladık. Bugün ben kuvvet, solunum, e, mobilizasyon ve biraz esneklik üzerine birkaç egzersiz göstereceğim size. Ardından Cem hocamız bir sonraki gün denge ve koordinasyon üzerine birkaç egzersiz gösterecek. Umarım sizin için faydalı olur. Öncelikle bir sandalyede oturum pozisyonunda olmanızı istiyoruz. Mümkün olduğunca dik oturuyor oluyoruz. Ayaklarımız kalça genişliğinde açık ve yere sağlam basıyor olacak. Şimdi derin bir nefes almanızı istiyorum. Göğüs kafesinizin şiştiğini hissedin. Sanki başınızın üstü tavana değecek gibi bütün omurganızda uzayın ve tekrar nefes verin yavaşça. Son bir kez daha aynısı. Ve yavaşça serbest bıraktık. Harika. Şimdi omuzları geriye yuvarlayarak başlıyoruz. Büyük daireler çizmeye çalışmanızı istiyorum. Önce kulaklarıma yaklaştırıyorum. Sonra arkaya doğru itiyorum. Arkadaki kürek kemiklerimi birbirine yaklaştırıyorum ve aşağıya bastırıyorum. Sonra tekrar serbest bıraktım. Düzenli nefes alışverişine devam edin burada. Harika. Karnınız hafifçe sıkı ve aktif olsun. Mümkün olunca dik oturmaya çalışın. Arkaya yaslanıp yapmıyoruz hiçbir hareketi. Dik ve kontrollü. Ve son kez. Çok güzel. Kollarımız sandalyenin yanında olacak şimdi. Ayaklarımız yere sağlam basıyor, karın kaslarımız sıkı ve hep başımızın üstüne tavana değmeye çalışıyor gibi uzun duruyoruz. Derin bir nefes aldık. Nefes verirken avuç içini karşıya çevir, kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Derin bir nefes aldın. Nefes verirken kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Tekrar derin bir nefes aldın. Kürek kemiğinizin etrafındaki kasları hissediyor olmanız lazım sırtının tam ortasını yaparken. Şimdi dirsekler vücudumuzun hemen yanında, kollar bükülü. Aynı şekilde derin bir nefes alıyoruz. Nefes verirken hafifçe kolları yana doğru açıp kürek kemiklerimizi sıkıştırıyoruz. Tekrar bıraktık. Hareketi çok büyük yapmaya çalışmayın. Omzunuzu incitmeyin. Omzunuzun izin verdiği açıda hafifçe gidin. Kürek kemiklerinizi yaklaştırın. Sonra tekrar serbest bırakın. Hafifçe gidin. Kürek kemiklerinizi yaklaştırın. Sonra tekrar serbest bırakın. Çok güzel. Sırt kaslarınızın çalıştığını hissediyor olun. Yine oturduğumuz yerdeyiz. Bir ayağımızı dümdüz uzatıyoruz ve lastiği ayağımızın altına geçiriyoruz. Evde mutlaka böyle küçük bir lastik vardır. Lastiği doladım. Dik oturuyorum yine mümkün olduğunca. Ayaklarım yere sağlam basıyor. Nefes vererek lastiği geriye doğru çekiyorum. Kürek kemiklerimi birbirine yaklaştırıyorum. Dirsekleri büktüm. Ve tekrar serbest bıraktım.
Tekrar. Yine sırt kaslarınızın çalıştığını hissetmeye çalışın. Son üç. Kaç tekrar yapmanız gerektiğini yazıyor olacağız kenara. Biz kısa kısa gösteriyoruz ama siz gösterdiğimiz tekrar sayısına ulaşmaya çalışın. Harika. Yine yavaşça bırakıyoruz. İki ayağımla üzerine basıyorum şimdi. Yine oturduğum yerdeyim. Avuç içlerim tavanı gösteriyor. Ve bırakıyorum. Süper. Her yukarı çekişte nefes veriyor olun. Bunu yaparken çok öne bükülmeyin. Yani zorlamayın. Son. Ve bıraktık yavaşça. Şimdi ters bacağımızın altına takıyoruz lastiği. Yine elimize doladık. Avuç içleri bu sefer arkayı gösteriyor. Ve nefes verirken dümdüz geriye çekiyorum. Kürek kemiklerimi yaklaştırdım. Tekrar bırakıyorum. Derin bir nefes aldım. Nefes verirken ve bıraktım. Derin bir nefes aldım. Nefes verirken ve bıraktım. Çok güzel. Kolunuzun arkasının ve sırtınızın çalıştığını hissedin yine. Gayet iyiydi. Lastiği yavaşça kenara bırakabiliriz. Sırt kaslarınızın ve kol kaslarınızın çalıştığını hissediyor olmanız gerekiyor. Şimdi biraz daha ucuna oturuyoruz sandalyenin. Yavaş yavaş aşağıya doğru ineceğiz kuvvetlendirmeye. Sandalyeyi kenardan tutuyoruz. Mümkün olunca yine dik oturuyorum. Bir bacağımı yukarı doğru çekip üç saniye bekliyorum ve tekrar bırakıyorum. Bir bacağımı yukarı çektim, üç saniye bekledim, tekrar bıraktım. Çek yukarı, üç saniye bekle ve tekrar bırak. Bunu yaparken de vücudun sağa sola kaymamalı. Şu yok, şu yok, bu yok. Siz dimdiksiniz, karnınız sıkı. Yavaşça bacağı yukarı çekiyorsun, bekliyorsun ve bıraktın. Yavaşça bacağı yukarı çek, bekle ve bıraktın. Aynı şekilde duracağız şimdi. Tek bacağı dümdüz ileri doğru uzatıyoruz. Parmak ucumuzu kendimize çektik ve tekrar bıraktık. Ters bacak dümdüz uzat. Parmak ucunu kendine çek. Bacak kaslarının üstünü hisset. Tekrar bırak. Ters bacak aynısı. iki, üç, bırak. Ters bacak aynısı. üç, bırak. Şimdi bir yastık alacağız. Dizimizin arasına koyacağız bu yastığı. Harika. Eller de önde olacak. Karnımız sıkı. Hem yastığı sıkıştırıyorum hem kollarımla birbirimi itmeye çalışıyorum. Nefes verdim. Tekrar bırakıyorum.
Ve bırak. Bunu yaparken karnını sıkmaya çalış ve nefes ver. Yine sizden istediğimiz bu değil, bükülmek yok, zorlanmak yok, omuzlar yukarı çıkmasın, hep dümdüz duruyorum. Sadece yastığı sıkıştır, ellerle birbirine direnç uygula, nefes ver, tekrar bırak. Sık karnı, bırak. Sık karnı, bırak. Gayet iyi gittik buraya kadar. Şimdi birkaç tane ayakta egzersiz göstereceğim. Biraz ayağa kalkıp hareketlenmemiz de gerekiyor. Ondan sonra bir otur kalk çalışması yapacağız. Sonra yavaş yavaş esneme ve mobilizasyonlara geçeceğiz. Tamam. Evet, sandalye yine yanı başımızda olacak. Önümüzde bir destek olarak kullanmaya çalışıyoruz onu ve dengede kalmak için sandalyeden kuvvet alıyoruz. Yine bacaklar kalça genişliğinde açık olacak. Dik duruyoruz mümkün olduğunca ve nefes vererek bacağımızı yana doğru açıp üç saniye bekleyip tekrar kapatıyoruz. Burada hızlı yapmak ya da yavaş yapmak ya da e, çok yükseğe kaldırmak hareketi daha zor ya da kolay hale getirmiyor. Gidebildiği açıda gitsin. Zorlamayın kalça ekleminizi. Hafifçe yukarı kaldırın. Kalça kaslarınızı sıktığınıza emin olun ve sonra tekrar bırakın. Bunu yaparken de şöyle göstereceğim tekrar. Yana açtığınızda vücudunuz sağa ve sola bükülmüş olmamalı. Kendinizi dümdüz bulmaya çalışın. Yana doğru aç ve tekrar kapat. Şimdi diğer taraftayız. Diğer bacağı yapıyoruz. Yana açtım ve tekrar kapattım. Yana açtım ve tekrar kapattım. Şimdi bir diğer hareketteyiz. Yine önde duracak sandalye. Bir sağa bir sola dönüyorum sürekli siz daha rahat görün diye. Arkadaki ayak parmak ucunda. İki bacak da yan yana, bir tanesi parmak ucunda duruyor. Yukarı doğru çek. Topuğunu kalçana yaklaştırıyor gibi düşün. Tekrar bırak. Bu hareketi yaparken iki diziniz yan yana olsun. Bir bacak diğerinin önünde kalmasın ya da çok arkada da olmasın. İkisi yan yana. Çek yukarı ve tekrar bırak. iki, üç. Yukarı çekerken nefes veriyoruz. dört, beş. Tam ters bacağı yapacağız şimdi. Tut. Dik durduk. bir. Yan yana bacaklarım. iki, üç, dört, beş. Sandalye önde duruyor olacak. Bacaklar biraz daha geniş açık. Hafifçe dizleri büküyorum sandalyeye tutunarak ve tekrar ayağa kalkıyorum. Hafifçe oturdum. Tekrar ayağa kalktım. Belli bir yaş üstü için, özellikle altmış yaş üstü için bir yere oturup kalkıyor olmak çok zor ve yorucu olabiliyor. Bazen bunu tek başlarına yapamıyor olabiliyorlar. Eğer tek başına oturup ya da kalkamıyorsanız sandalyeden destek alın, harekete ayakta başlayın. Çok hafif dizlerinizi bükün ve sonra kalçanızı sıkıp yukarı kalkın. Çok hafif dizlerinizi bükün ve tekrar kalçanızı sıkıp yukarı kalkın. Eğer kendinizi daha iyi hissedebiliyorsanız ve ben otur kalk egzersizini tamamen yapabilirim diyorsanız o zaman sandalyeye oturuyorsunuz yavaşça. Süper. Bacaklar kalça genişliğinde açık. Nefes vererek yukarı kalkıyorsunuz ve tekrar oturuyoruz. Hatta mümkünse elleri önde tutmaya çalışın. Süper.
Kendimizi atmıyoruz, boşluğa bırakmıyoruz. Şu yok, bu yok. Kalkarken bunlar yok. Bunları yapıyorsanız eğer bir önceki egzersizi yapmanız gerekiyor. Buna biraz daha vaktimiz var gibi düşünebilirsiniz. Yavaşça oturduk. Tekrar kalkıyoruz yukarı. Tamam. Çok zor egzersizler değil. Fakat düzenli yapmanız gereken egzersizler. Egzersizleri peş peşe yapmak zorunda değilsiniz. Yorulduğunuzu hissettiğiniz anda durun ve dinlenin. Biraz nabzınız ve nefesiniz yerine geldiğinde tekrar yapın. Hiçbir şey için aceleniz yok. Önemli olan doğru ve düzenli yapıyor olmanız. Şimdi ufak ufak germeler yapacağız. Vücudunuzun ne kadar gergin, kaslarınızın ne kadar gerilmiş olduğunu hissedeceksiniz şimdi. Dik oturuyoruz yine. Yine baştaki gibi kürek kemiklerimizi yuvarlayarak başlıyoruz. Ve son. Hafifçe başımızı yana doğru çekiyoruz. Hafifçe yana doğru çekiyoruz. Çok sert olmamalı, çok yük bindirmemeliyiz. Başımız sağa sola dönmemeli. Boynunuzun yanındaki kasların gerildiğini hissetmeye çalışın. Bir on saniye bekledikten sonra tam ters yöne dönün. Hafifçe elleri başınızın arkasında birleştirin ve öne doğru gidip esnemeye çalışın. Süper. Dik durduk şimdi. Elleri arkaya götürdük. Göğsümüzü açmaya çalışıyoruz. Kürek kemiklerinizi yaklaştırabildiğiniz kadar yaklaştırın. Kollarımızı yana açıyoruz. Aynı şekilde yana doğru uzamaya çalışıyoruz. Maksimum noktaya. Ve bıraktık yavaşça. Bir elinizi belinizin yanına yerleştirin. Diğer elinizi hafifçe başınızın arkasına koyun. Derin bir nefes alın ve nefes verirken hafifçe belinize doğru eğilmeye çalışın. Vücudunuzun yan tarafının gerildiğini hissedeceksiniz. Tekrar toparlanın. Ters tarafa yerleştirin elinizi. Diğer elinizi başınızın arkasına koyun ve hafifçe yan tarafa doğru gerildiğinizi hissedin. Tekrar toparlandık. Bir tur daha yapıyoruz. Hafifçe. Süper. Ve tekrar tersteyiz. Bıraktık. Bir bacağı dümdüz uzatmanızı isteyeceğim şimdi ileriye doğru. Topuğunuz da iyi olacak sadece ve diziniz dümdüz olsun. Hafifçe nefes vererek gidebildiğiniz yere kadar öne doğru gitmeye çalışın. Çok zorlamayın eğilmek için. Bacağınızın arkasının gerildiğini hissettiğiniz yerde bekleyin. Bir on saniye burada kalmaya çalışın. Parmak ucunuza değmek zorunda değilsiniz. Belinizde herhangi bir yük ya da ağrı hissediyorsanız bırakın hareketi, zorlamayın. Bu her hareket için geçerli bu arada. Hafifçe esniyoruz. Toplandık ve diğer bacak. Bacağınızın arkasının gergin olduğunu hissedeceksiniz zaten. Birazcık bile öne eğildiğinizde gerilmeye başlıyor olacaktır ve burada beklemeye çalışın.
Harika. Şimdi yapabiliyorsak, kalçanızda bir problem yoksa geniş şekilde bacak bacak üstüne atmanızı isteyeceğim sizden. Bu oturuşumuz. Bir de elinizi hafifçe dizinizin üzerine koyup öne doğru eğilin. Çok yavaş ve kontrollü. Büyük yok, zorlamak yok, bastırmak yok. Sadece öne doğru eğilip kalçanızın gerildiğini hissetmeye çalışın. Ve tam tersi yapıyoruz şimdi. Aynı şekilde. Eğer kalçanızda bir problem varsa ve bu hareketi yapamıyorsanız es geçin. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi bilmiyorum ama gayet iyiydi. Ellerinize sağlık. Umarım sizin için faydalı bir egzersiz serisi olmuş olur. Dediğim gibi acele etmeden doğru teknikle kendi sınırınızda etkili ve güvenli şekilde düzenli olarak uygulamaya çalışmanız sizler için yeterli olacaktır. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.